Değerli arkadaşlar merhaba. Tekrardan din felsefesi dersinde Tanrı tasavvurları konusu var. Ona devam ediyoruz. Panteizm konumuz var. Panteizm ne demek? Var olan her şey bir birlik oluşturur ve bu birlik Tanrı'dır. Bu şu anlama geliyor. Tanrı ile alem özdeştir. Tanrı eşittir alem. Bu bakımdan Tanrı aleme aşkın değil içkindir. Varlığın içinde içkin olan bir Tanrı anlayışıdır dolayısıyla. Tanrı ile diğer varlıklar arasında ontolojik bir farklılık yoktur. Yani Tanrı'nın evrenin dışında bir gerçekliği yoktur. Evrenin kendisi tanrısal bir ilkeyi kendi içinde barındırır ve o tanrısal ilke evrendeki maddi form olmamakla birlikte maddi formu aşan bir şey de değildir. Fakat maddi formun içinde var olan bir gerçekliktir. Dolayısıyla gerçek anlamda yaratan ve yaratılan ayrımından bahsedilemez. Panteizmin Batı düşüncesindeki en sistematik savunucusu Spinoza'dır. Ona göre bütün varlıkta sadece tek bir cevher olduğunu söylemeliyiz. Bütün tikel yani cüz'i varlıklar bu tek cevher ve onun açılımlarından ibarettir. Bu bakımdan sonsuz ve bölünmez olan bu cevher de Tanrı'dır. Esasen Spinoza'ya göre bu tek cevhere Tanrı veya tabiat demek arasında bir fark yoktur. Bütün varlıklar tek cevherin yani o Tanrı'nın, o ilkenin sonsuz sıfatlarının açılımından başka bir şey değillerdir. Ancak yine de Spinoza cevher ve sıfatları arasında bir ayrıma gitmek durumunda kalır. Çünkü tanımı itibariyle cevher sıfatlardan önce geliyor. Evet, Tanrı'nın ezeli ve sonsuz olan aslı kendindeki halidir Spinoza'ya göre. Bu Tanrı'nın dolayısıyla aktif doğasıdır. Tanrı'nın sıfatlarının zorunlu olarak açılımları vardır ve bu Tanrı'nın pasif doğasıdır. Tanrı bu bakımdan maddi evrenin dışında aşkın bir zihin değildir. Bilakis maddi olan ve olmayan bütün varlıkların oluşturduğu bütünün kendisidir. Panteizmde Tanrı hür iradesiyle evreni yaratmış değildir. Evren Tanrı'nın zorunlu açılımıdır. Yani tabiri caizse bir taşma olayı vardır. Fakat bu hep maddenin de var ola gelmesini gerektiriyor. Tanrı ne kadar ezeli ise panteizme göre varlık ve madde de o kadar ezelidir. Çünkü evren başka türlü olamazdı. Peki bu yaklaşım Tanrı'ya irade atfedebilir mi? Spinoza Tanrı'ya insanların genelde anladığı anlamda irade atfetmenin Tanrı'ya bir eksiklik atfetmek anlamına geldiğini söylüyor. Ona göre Tanrı kendi tabiatından kaynaklanan bir zorunluluk içerisindedir.
Evet, Spinoza Tanrı dışında hiçbir şeyin özünün yani mahiyetinin varlığı içermediğini, gerektirmediğini kabul eder. Ancak evrenin yokluğunu düşünmenin kavramsal bir tutarsızlığa sebep olmayacağını düşündüğümüzde bu, Tanrı ve evrenin özdeş olmadığını, aralarında ontolojik bir ayrıma gidilmesi gerektiğini ortaya koyar. Çünkü iki şeyin özdeş olabilmesi için birbirlerinin bütün niteliklerine karşılıklı olarak sahip olmalıdırlar. Tanrı evren arasında birçok benzerlik ikisinin ontolojik olarak ayrı tutulması gerektiğini söyler. Evrenin zamansal bir başlangıcı olduğu düşünülürse, Tanrı zamansal açıdan sınırsız olduğu için Tanrı evren özdeşleştirmesi bu bakımdan yersiz olacaktır. Tanrı tanım gereği mükemmeldir ancak evrenin tanımının bunu gerektirmesi zorunlu değildir. Bu da ikisinin ayrı şeyler olduğunu gerektirir. Bunlar burada bahsettiğimiz, şimdiye kadar bahsettiğimiz şeyler aslında bir değerlendirme tarzı. Panteizmin değerlendirmesi. Evet, Tanrı ile tabiat arasında bir ayrım yapılmamasından hareketle bu düşüncenin aslında bütün fenomenleri doğaya indirgeyen naturalizme, dolayısıyla da ateizme yol açtığı ileri sürülmüştür. Çünkü eğer iki gerçeklik birbiriyle tamamen mutabık kalacak şekilde uygun hale geliyorsa artık orada iki gerçeklikten değil tek gerçeklikten bahsedilebilir. Dolayısıyla aslında rasyonel düzlemde önermelerin bizi götüreceği yer, panteizm önermelerinin bizi götüreceği yer nihayetinde naturalizm olacaktır. Yani tabiatperestlik olacaktır. Panteist tanrı tasavvurunun bilinçli varlıklar olan insanların gerçekliğine ilişkin ne kadar tatmin edici bir açıklama sunduğu da tartışmalıdır. Panteizm insanın ahlaki bir özne olmasını açıklama konusunda birçok açmazla karşı karşıyadır. Çünkü ahlakilik iyi ile kötü arasında iradi bir tercihle ortaya çıkar. Her şeyin bu bakımdan zorunlulukla gerçekleştiği panteizmde neden zorunlulukla gerçekleşiyor bunu söylemek gerekiyor. Çünkü eğer ben tabiatın bir unsuruysam, tabiattan bir parçaysam, dolayısıyla benim içimde de tanrısal bir ilke vardır ve ben Tanrı'nın parçasıyım. Bu bakımdan Tanrı'nın iradesinden bağımsız bir iradeden bahsedilemez. Dolayısıyla kendime yönelik zati ve kişisel bir iradeden de söz edilemeyeceği gibi, panteizmde bu anlamda iyi ve kötünün gerçek bir anlamda karşılığı da kalmamış oluyor. Bu da insan fiillerinin ahlaki bir değerinin olmadığı anlamına gelecektir. Bu durumda ödül ve ceza beklentisi de yersiz olacaktır. Netice olarak panteizm, Tanrı'nın varlığı ile yokluğu arasında pratik açısından önemli bir fark bırakmamaktadır. Ve böylelikle zaten önemli bir fark kalmadığında iki gerçeklik nihayette tek gerçekliğe inecektir ve az önce söylediğim üzere önermeler bizi panteizmde naturalizme ya da tabiatperestliğe götürecektir.
Evet, panteizmin dışında çokça karıştırılan panenteizm var. Diğer adı ise bu panenteizm, Tanrı tasavvurudur. Bunun diğer adı süreç teizmidir. Nasıl insanların bir bedeni varsa evren de Tanrı'nın bedenidir. Tanrı kişisel niteliklere sahip bir varlıktır ancak Tanrı ile evren arasında ontolojik bir ayrıma gidilmez. Klasik teizmin yoktan zamansal yaratma anlayışı da panenteizmde kabul edilmez. Evrendeki her şey Tanrı'nın bedenindeki hücreler gibidir. Tanrı ne klasik teizmdeki gibi evrenden tamamen aşkın bir varlıktır, ne de panteizmdeki gibi evrene tamamen içkin bir varlıktır. Panteizm her şey Tanrı'dır derken, panenteizm her şey Tanrı'dadır der. İslam'ın görüşü ise her şey Tanrı'dandır cümlesiyle kendisini ortaya koyar. İki kutuplu bir Tanrı tasavvuru da söz konusudur. Yani bu bakımdan panenteizm aslında Tanrı büyük eşittir evren. Panenteizm Tanrı büyük eşittir evren, panteizm ise Tanrı eşittir evrendir. Tanrı'nın iki tabiatı vardır. Panenteizme göre asli tabiat ve oluşan tabiat. Asli tabiat Tanrı'nın bütün değişimlerin ötesinde sahip olduğu ilk ve ezeli tabiatıdır. İşte bu tabiat, yani bu asli tabiat aleme de aşkındır. Aleme indirgenemez. Oluşan tabiat ise Tanrı'nın zamana bağlı olarak oluşan tabiatıdır. İşte bu aslında aleme indirgenen, alemin içinde içkin olan tabiattır. Bu anlamıyla oluşan tabiat panteizmin kendisidir. Fakat panenteizmde bir de asli tabiat olduğundan dolayı bir ayrıma gidilir panenteizm ile panteizm arasında. Bu çift kutuplu anlayışla panenteizm bir yandan Tanrı'nın mutlaklık ve değişmezliğini, diğer yandan da Tanrı'nın diğer varlıklarla ilişkisini açıklamak istemişlerdir. Ayrıca sosyal ilişkilere sahip bir Tanrı tasavvurunun uygun açıklamasının panenteizm olduğu ileri sürülmüştür. Panenteizmin Tanrı'nın mutlaklığını da koruduğu hususu doğru değildir. Aksine Tanrı'nın bütün mükemmellik sıfatları burada görecelileşmekte ve süreçsel gelişime konu olmaktadır. Tanrı hep bir sonraki aşamada kendi kendisini aşmaktadır. Tanrı bir insan gibi potansiyelliğini zaman içerisinde aktüel hale getirmektedir. Yani panenteizm getirdiği açıklama ve açılımlardan daha fazla soruna sebep oluyor. En önemli sorun sınırlı bir varlığın Tanrı olarak isimlendirilmeyi ne kadar hak ettiğidir. Yani aşkın olan tarafı kabul ediyoruz. Bu gayet mantıksal geliyor. Fakat o içkin olan tarafının Tanrı'nın parçası ve Tanrı'ya özdeş olması burada işte bir takım sorunlar ortaya çıkıyor. Evet, böylelikle din felsefesinin sonuna gelmiş olduk. Bir başka derste görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum.